Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Forza Horizon dörtte arkadaşa araba nasıl verilir onu göstereceğiz. Ve risk alıp on dokuz milyonluk bir arabayı vereceğiz. Bakalım kapabilecek mi arkadaşımız? Bugün yanımda Deniz var. Deniz, yukarıya çıkalım. Deniz hoş geldin diyecektim. Deniz hoş geldin. Şimdi bugünkü yapacağımız müzayedede Deniz'e ucuz bir fiyata verip e, kaptırmaya çalışacağız. Şimdi ben müzayedeyi başlatacağım birazdan. Şöyle diğer bir araca binelim. Evet, aracımız bu. Şöyle fiyatını da gösterelim. Tamam. Şimdi sen aracın markasını görebiliyor musun Deniz? iki yüz yedi S aynen. Süper iki bin. Tamamdır. Peki onayladığında yine on dokuz milyonluk araba çıkıyor değil mi? Şimdi buradaki mantık arkadaşlar, Deniz'e aracın modelini, markasını, her şeyini söyleyip vereceğimiz teklifi de söyleyip Deniz'e arabayı kaptırmak. Bir deneyeceğiz. Şimdi geliyorum. Tamamdır. Şimdi müzayede aracı diyeceğim. Başlangıç ücretini iki yüz bin yapıyorum. Hemen satın alma ücretini de üç yüz bine koydum. Aracın müzayede süresini yirmi dört saat yapıyorum ki araç ilk başta ortaya çıkmasın. Yani bir saat yaparsam araç ortaya çıkar. Şimdi senin ayarlarını göreyim Deniz. Nasıl bir, bir fotoğraf atabilir misin bize? Nasıl ayar yaptığını. Tamamdır. Şimdi geldi fotoğraf. Amacımız burada gördüğünüz gibi aracın modelini, markasını, hatta sınıfını da girelim. Sınıfı ne? Bakayım ben. Sınıfı S iki. Sınıfını da gir. Aracı bu arada yirmi beş binden başlatmayın. yirmi beş bine başlatan mutlaka vardır. Çünkü yanlışlıkla bazen başlangıç ücretini yirmi beş bin koyuyorlar. Tamamdır. Şöyle olacak ayarlarınız. Gördüğünüz gibi modelini gireceksiniz. Ayrıca arabanın markasını ve araç sınıfını S iki gireceksiniz. Daha sonra en yüksek teklife başlangıç ücretini yazacaksınız. Ve max hemen satın almaya, burada hemen satın alma ücretini gireceksiniz. Yine aracı yirmi dört saat yapıyoruz. Sınıf S iki. S bir miydi? S iki idi.
Şimdi aracı koy... Dur bir daha bakayım ya. <laughs> S iki'ymiş, tamam. Şimdi tekrardan burayı iki yüz bin yapıyorum. Daha sonra üç yüz bin yapıyorum. yirmi dört saate koyuyorum. Şimdi hazır mısın? Kulağın bende olsun. Tamamdır. Ben şimdi onayla diyeceğim ve sana Deniz tamam dediğimde sen girip arabayı alacaksın. Bekliyoruz. Tamamdır. Al aracı. Bakalım biz de müzayedeye. Umarım Deniz almıştır. on dokuz milyonluk bir araç. Hadi alırsın. Tamamdır. Aldın. İsmini gördüm, bir mutlu oldum biliyor. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi araç burada. Ee, Deniz aldı. Bu şekilde araçlarınızı verebilirsiniz ee, arkadaşlarınıza. Ya ucuz fiyata. Biz mesela bu aracın fiyatı gördüğünüz gibi başta göstermiştim zaten. Bir de burada göstertelim. Aynen, like atın, <laughs> abone olun. Bu şekilde diğer arabaları da deneyebilirsiniz. Büyük ihtimal Deniz satacak. Değil mi? Evo alacaksın. Sen sat sat, ben sana daha bir sürü araba satarım. Benden başka istediğin araba varsa onu da satalım istiyorsan. Bir de bundan sonraki videomuzda biz Deniz'den araç almayı deneyeceğiz. Bu defa Deniz koyacak müzayedeye. Biz alacağız. Ee, ben düşük bir araç alacağım. Maksat amacımız göstermek. Var mı başka istediğin araç? Ben göz gezdiriyorum da. Tamam, o zaman kapatalım bu videoyu.